Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Erdinç Yenidoğan. Erdinç Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Hocam bugün özellikle toplumunda çok yaygın olan bir hastalıktan bahsedeceğiz. Şeker hastalığından.
Evet.
Şeker hastalığı nedir? Tanısı nasıl konur?
Şeker hastalığı kan şekerinin yüksekliğiyle seyreden bir hastalık. Farklı komplikasyonlara neden olmakla beraber birçok komponenti var fakat toplumumuzda oldukça yaygın. Bunu da biliyoruz. Tanısı nasıl koyuyoruz? Öncelikle kan şekerinin yüksekliğiyle tanısı konuluyor. Sonrasında yardımcı tanı metotları var. 3 aylık ortalamalar, tokluk kan şekeri gibi. Kimi durumlarda oral glukoz tolerans testiyle de şeker hastalığının derinliği belirleniyor. Tanı bu şekil.
Şeker hastalığı genellikle dahiliye hekimlerinin takip ettiği hastalar. Fakat siz genel cerrah olarak şeker hastalarına yönelik olarak cerrahi bir takım uygulamalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Biraz bundan bahseder misiniz?
Tabii ki. Bizim ameliyat grubunda değerlendirdiğimiz hastalar öncelikle tip 2 şeker hastaları olmaları gerekiyor. Yani tip 1 ve tip 2 şeklinde şeker hastalığını ikiye ayırıyoruz basitçe. Tip 1'de vücutta insülin yok. Dolayısıyla bu hastalara yani cerrahi bir şey planlamak mümkün değil.
Evet.
Fakat tip 2 hastalarda pankreatik rezerv kapasitesi yeterli ve yeterli yanıt alınabiliyorsa gıda tüketimine ikinci, bu hastaları ameliyatla şeker hastalığını kontrol altına alabilme şansımız var. Tabii burada doğru hasta ve doğru cerrahi seçimi ön plana çıkıyor.
Peki şeker hastalığına ek olarak başka hangi hastalıklar eşlik edebiliyor?
Şeker hastalığı ile birlikte farklı hastalıklar eşlik edebiliyor. Tabii buna genellikle biz metabolik sendrom olarak tanımlıyoruz. Obezite, hipertansiyon, yüksek kan yağları gibi faktörler. Bunların birlikteliği metabolik sendrom olarak geçiyor. Bu noktada tabii dediğim gibi hastanın laboratuvar değerleri uygun yanıtı veriyorsa cerrahi seçeneklerle hastayı şeker hastalığının kötü etkilerinden koruyabilme şansımız var. Dolayısıyla cerrahiyi uygulayabiliyoruz bu hastalarımıza.
Peki metabolik cerrahi dediğimiz, yani şeker hastalarına yönelik olarak yapılan cerrahi uygulamadan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi temel prensip normalde yemek yediğimizde 2-3 saat sonra ince bağırsaklarımızın son kısmına gıdanın ulaşmasıyla aktive olan bir hormon grup sistemi var. Bu hormonal aktivasyonu ön plana çekmeye çalışıyoruz cerrahiyle. Kısmen midenin küçültülmesine ikincil, gıdanın buraya ya hızlı ulaşımını sağlarsınız ya da bağırsakların yerlerini değiştirerek bu aktivasyonun sürekli devam etmesini sağlayarak sonuç alıyoruz. Temel prensip bu. Cerrahi seçenekler tabii kendi içinde farklı cerrahi seçenekler var. Dilerseniz hani isimlerini de söyleyebilirim. Transit bipartisyon gibi, ileal interpozisyon gibi, Gastrik bypass gibi, duodenojejunal bypass gibi farklı seçenekler var. Tabii burada hastanın şeker hastalığının süresi, kullanmış olduğu tedavi, pankreatik kapasitesinin ne durumda olduğuna bağlı olarak hangi ameliyatın hangi hastaya uygun olduğunu değerlerle beraber klinik belirtileri yan yana koyarak karar verip cerrahi uyguluyoruz.
Şimdi az önce tip 1 hastalara bu iş için uygun değil demiştiniz. Peki uygun olan hastaların belli kriteri var mı? Yani her şeker hastası ameliyat olabilir mi? Ya da şeker hastalarının ameliyat için kriterleri nedir?
Şimdi tip 1 şeker hastaları kesinlikle ameliyattan fayda görmüyor. Bu hastalar mutlaka insülinle tedavilerine devam etmek zorundalar.
Evet.
Bu fayda görecek hastaların temel prensibi mutlaka vücutlarında bir insülin üretimi olmalı. Yani dışarıdan insülin alan bir hastanın bu ameliyattan fayda görmesi beklenmez. Zaten ameliyatların temel amacı hastanın oral antidiyabetik haplar veya insülin kullanımını kesmek temel hedef. Dolayısıyla bir vücutta insülin üretimi olması beklenir temel. İkincisi insülin üretimiyle beraber gıda tüketimine ikincil bir yanıtın olması gerekiyor. Bu rakamlara değerlendirerek hangi ameliyatın uygun olduğuna da dediğim gibi karar veriyoruz. Onun dışında ek hastalıkların varlıkları bazen bizi ameliyata daha kolay itebiliyor. Obezite gibi, hipertansiyon gibi, hiperlipidemi gibi. Bu faktörler de ameliyattan fayda görebilecek hastaların belirlenmesi açısından yardımcı faktörler.
Mesela hasta diyelim ki 70 kiloda, yani o bahsedilen yani metabolik cerrahi demeyeyim de tüp mide ameliyatı olması için, yani obezite cerrahisi için uygun kriterlere sahip olmayan şeker hastası olan bir kişi bu ameliyatı olabiliyor mu?
Evet.
Yoksa belli kriterleri var mı? Yani şu kiloda olmazsanız olmaz gibi.
Yaklaşık 10-15 yıl önce hani bu kriter vardı, obezite kriteri vardı. Hala bazı yönetmeliklerde var ama son yıllarda zayıf hastaların da şeker ameliyatlarını olarak fayda gördüğü ortaya çıktı.
Hı hı.
Bizim kendi sonuçlarımız da aynı şekilde öyle. Hani temel kriterde vücut kitle endeksi eskiden 35'ti, 30'lara geldi. Şimdi çoğu bilimsel kurultayda da benzer sonuçlar çıkıyor. Bilimsel yayınlarda zaten aynı sonuçları veriyor. Kilo artık bir engel olmamaya başladı bu konuda.
Hı hı.
Tabii bu noktada bizim hani yaptığımız cerrahinin hastanın zayıflamasına engel olacak şekilde dizayn edilmesi, planlanması gerekiyor. O noktada sadece ameliyat seçimiyle, doğru ameliyatın seçimiyle hastayı zayıflatmadan da şeker hastalığını kontrol altına almamız mümkün.
Hı hı. Az önce biraz giriş yapmıştınız ama bu ameliyatta kullanılan teknikleri biraz daha ayrıntılı anlatabilir misiniz?
Temelde şöyle, şimdi ince bağırsaklarımız üç kısımdan oluşur. Duodenum, jejunum ve ileum şeklinde. İleum kısmı, yani gıdanın en sona ulaştığı kısım bir hormon grubu içeriyor.
Hı hı.
GLP grubu hormonlar. Bu hormonlar içinden gıda geçince aktif hale gelir ve insülinin, var olan insülinin daha güçlü çalışmasını, daha etkin çalışmasını sağlıyor. Ameliyatların da temel prensibi zaten buraya gıdanın hızlı ulaştırılması. Bunu Kısmi bypasslar yaparak gıdanın kısmen oraya hızlı ulaşmasını sağlayarak, yani 10-15 dakikada ulaşmasını sağlayarak yapabilirsiniz ya da daha da zoru ikinci ve üçüncü kısmı yer değiştirerek sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda o ameliyatlarda midenin çıkışı da bölgeye bağlanarak aktivasyonun sürekli olmasını sağlayarak şekerin kontrol altında kalmasını sağlıyorsunuz. Temel prensip bu.
Peki bu ameliyatı açık mı yapıyorsunuz yoksa kapalı laparoskopik teknikle mi gerçekleştiriyorsunuz?
Ameliyatların hepsi laparoskopik kapalı tekniklerle yapılıyor. 10-15 yıl önceki çalışmalarda açık yapılıyordu fakat son yıllarda bütün ameliyatlar artık altın standart haline geldi. Laparoskopik olarak yapılıyor. Tabii ciddi avantajı da var tabii ki. Uygulaması birazcık daha zor, ciddi tecrübe istiyor fakat hasta konforu açısından, normal hayata dönüş açısından gerçekten ciddi bir avantaj sağlıyor laparoskopik kapalı ameliyatlar.
Biraz da ameliyat sürecinden bahseder misiniz? Öncesi sonrası açısından hastaların nasıl yani normal hayata, sosyal yaşama dönüşü açısından.
Şimdi ameliyat öncesi süreç tabii ki hani laboratuvar değerlendirmelerden sonra risk faktörlerini belirlemek noktasında hastayı belli tetkiklerden geçirmek durumundayız. Risk faktörlerini önden belirleyebilmek adına.
Hı hı.
Yine diğer klinik dallardan da mutlaka risk ve önerileri alıyoruz. Kardiyoloji, dahiliye, psikiyatri gibi.
Hı hı.
Sonrasında belli tetkikler var yapılması gereken, en basiti endoskopidir. Endoskopiyle mutlaka mide değerlendirilmeli gibi. İç organları mutlaka değerlendiriyorsunuz.
Hı hı.
Damarlar mutlaka değerlendirilmeli, herhangi bir pıhtı vesaire ve hani önlemi alınabilecek her türlü risk faktörünü önden tespit edip ona yönelik hazırlıkları yaptıktan sonra ameliyat planlıyoruz. Ameliyat sürecinde ameliyat olan bir hastanın yaklaşık yatışı 3 ya da 4 gündür. Sonraki süreçte yakın olmasını istiyoruz hastanın. Ama genel anlamda bir hafta 10 günlük bir süreç ayırmaları yeterli oluyor. Sonraki süreçte mutlaka bir diyetisyen eğitim ve takibi yapılıyor hastalara ve beslenmeleri her zaman kontrol altında tutulmaya çalışıyor. Burada temel amaç hastayı diyete sokmak değil, cerrahi güvenliği sağlayabilmek. Çünkü farklı birleştirmeler yaptığınız noktaların sağlıklı bir şekilde iyileşmesi için iç basıncın artmaması gerekir. Bu güvenlik belli bir zaman istiyor tabii. 15 gün, bir aylık bir süreç var. Bu süreç tamamlandıktan sonra hastalar beslenme açısından hemen hemen normale dönüyorlar. Fakat hani diyabetik birisinin gene diyabetle ilgili dikkat etmesi gereken kurallara gene uyması gerekiyor. Yani ameliyat oldum, ben artık her şeyi istediğim kadar yiyebileceğim diye bir kavram sağlıklı insanlar için bile yok. Diyabetik insanların da gene mevcut hayatlarına var olan koşullarla devam etmeleri gerekiyor. Tabii birazcık daha esniyor. Tabii ameliyatın en büyük avantajı şekerin daha kontrollü gidebilmesi, uygun seviyelerde kalması, ani pikler yaşamaması gibi.
Tümüyle normal hayata dönüş genel anlamda bir ayı buluyor. Yani birinci aydan sonra spor da yapabiliyorsunuz. Ama normal hayata, yani çalışma açısından bakarsanız da 1-2 haftalık bir süreçtir toplamda.
Beslenme ve diyet konusunu az önce bahsetmiştiniz. Bunu biraz daha açabilir miyiz acaba? Mesela bu kişi hayatı boyunca diyetine ya da beslenmesine dikkat etmek zorunda mı? Ya da iyileşme bittikten sonra artık normal eski alışkanlıklarına aynı şekilde devam edebilir mi?
Şimdi diyabetik hastaların eski alışkanlıkları aslında kendilerini biraz korumayı öğreniyorlar. Yani yüksek karbonhidratlı beslenmemeyi öğrenmiş oluyorlar zaten. Bu prensibe bağlı kalmak aslında yeterli. Miktar anlamında hani ilk 15 gün ya da ilk bir aylık bir aşırı beslenmemek konusunda özel bir dikkat gösterilmeli. Sonraki süreçte de tabii ki tatlı yiyebilecek hastalar, tabii ki karbonhidratla beslenebilecekler. Fakat bunun düzenli halde, yani ritmik bir düzende olmaması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Yani her gün oturup baklava yerseniz maalesef şekeriniz çıkabilir.
Evet.
Dolayısıyla kontrollü ve sağlıklı beslenmek ve ben bunu hani ameliyattan sonraki süreci, özellikle birinci aydan sonraki süreci diyet olarak düşünmüyorum. Yani hastanın ya da kişinin normal hayatı, sağlıklı bir hayatı o şekilde idame edilmeli.
Evet.
Bu aynı şey obezite için de geçerlidir. Herkes diyet devam edecek diye düşünüyor ama aslında az yiyerek ya da kontrollü ve sağlıklı yiyerek sağlıklı yaşamayı öğreniyorsunuz. Ameliyat da size mekanik olarak da hormonal olarak da ciddi katkı sağlayarak her şeyin daha dengeli ilerlemesini sağlıyor.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Nüks eder mi? Yani tekrardan şeker tekrarlayabilir mi? Ya da bu yöntem kalıcı bir yöntem midir? Diyeyim.
Teorik olarak nüks edebilir. Yani böyle şeker hastalarında bir grup var. Yani geç başlangıçlı tip 2 şeker hastaları. Bunların yani hastalarımızın %1, %2'si bu gruba maalesef giriyor. Bunu önden tespit edebilme şansınız antikorlar bakarak mümkün. Antikorlara bakıyorsunuz ama bazen antikorların da negatif verdi ama sonradan pozitifleşen hastalarımız var mı? Var.
Hı hı.
Bu oran %1, %2'lerde ama onun dışında diyetinde sapma olmayan, sağlıklı yaşamayı prensip haline getirmiş bir kişide ameliyatlar kalıcıdır. Burada tabii temel prensip doğru hastayı seçmek. Yani tip 2'siniz diye her hastayı ameliyat etmek gibi bir kaygımız da yok, doğru da değil. Mutlaka ameliyattan fayda göreceği bilimsel olarak gösterilmiş rakamlar arasında olmalı hastanın değerleri.
Hı hı.
Bu değerleri sağlayan kişilerde başarı oranı %98, %99'larda.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için.
Rica ederim.
Hakikaten şeker hastalığının artık cerrahi olarak tedavi edilebiliyor olması ve bu konuda teknik ve tecrübenin hakikaten olgunlaşmış olması çok sevindirici bir haber.
Evet. Uygun hastaların tedavisi diyelim. Her hastada maalesef olmuyor. Keşke yapabilsek ama doğru hasta seçimiyle doğru sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Umuyorum ki katkı sağlamışızdır.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bugünkü program konuğumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Erdinç Yenidoğan idi. Bize vermiş olduğu güzel bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.